Üçüncü olarak da, üçüncü olarak da bizim de çok özellikle e, üzerinde durmamız, tefekkür etmemiz gereken bir şey. Anadolu topraklarında hilafet kaldırıldı, yetmedi. Kur'an yasaklandı, yetmedi. Ezan yasaklandı, yetmedi. Evinde elif cüzü bulunanlar bile zindanlara atıldı. Bir yirmi yıl bu işkence aralıksız sürdü. Allah demek, Allah dediğine dair işaret barındırmak bile suç haline geldi. İnsanların aba ecdadından gördükleri bir sarık bile idam edilme nedenleri oldu. Bu tıpkı Moğol faciası gibi ümmeti Muhammed'in hilafet toprağının mezarlığa dönüştürülmesiydi. Küfür ve başında iblis olmak üzere ümmeti Muhammed'i üçüncü kez mezarı kazılmış, hem de kendi toprağında mezarı kazılmış olarak böyle sürgüne filan da göndermeden kendi toprağına gömmeyi denedi iblis dedi. Sonra rahmetullahi aleyh hocamız dedi ki, ben o toprakları şimdi ziyaret ediyorum, ezan sesini olmayan bir sokağa rastlamadım henüz dedi. Eğer iblisin mezarlık projesi geçerli olacak olsaydı, yirmi yıl Allahu Ekber demenin yasak olduğu yerde şimdi maaşını devletin verdiği insanlar ezan okuyamazdı diyor. Bu da gösteriyor ki ümmeti Muhammed için kazılan üçüncü mezarlığa da iblis kendisi girmiştir dedi. İblis ve adamları girmişlerdir. Hocamızın sözünü ben genişleterek izah ettim. Rabbim ona onca büyük rahmetiyle rahmetler eylesin. Sonra döndü bize dedi ki, bakın dedi, siz şimdi Erbakan yargılanıyor, arkasından da bütün Müslümanlar zindanlara girecek, onun arkasından da yine Kur'an yasaklanacak, hatta sizin okullar yasaklanmış, İmam Hatipler filan ona izah edilmiş. Dertli adam, o seksen küsür yaşında soruyor Müslümanlar ne durumda, şurada neredeler, ne yapıyorlar, merak ediyor. İşte okullar, İmam Hatipler kapanıyor, işte başörtülü mücadele filan yaptı, yirmi sekiz Şubat sürecini izah etmişler bizden önce. O da diyor ki siz böyle endişe ediyorsunuz ya, siz hizmetçisi olduğunuz bir dini düşünüyorsunuz, sahibi değilsiniz, sahibi Allah'tır. İtikadınızı bozmayın, merak etmeyin, Allah şeytanı bir kere daha bu mezara gömer. İslam'ın kaderinde mezara girmek yoktur, mezara sokmak vardır demişti hocamız rahmetullahi aleyh.